TRT'nin uluslararası dijital platformu tabii bugün yeni bir belgeseliyle izleyicisiyle buluşacak. Gökkuşağı Faşizmi adlı belgeselde LGBTQ+ temelli politikaların iç yüzü tüm boyutlarıyla anlatılıyor. TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı çarpıcı görüntülerin yer aldığı yeni fragmanı paylaştı. Çocuklarımızı kimliksizleştirmeye, aileyi itibarsızlaştırmaya çalışan bir sapkınlığın anatomisi ifadelerini kullandı.
Bunlar cinsiyeti değiştiren değil, cinsiyeti iptal eden ameliyatlardır.
Sosyal medya, diziler, sinema filmleri, sivil toplum kuruluşları, küresel ölçekte LGBTQ+ lobileri son yıllarda özellikle çocuklar ve gençler üzerinde etkisini artırıyor. TRT'nin uluslararası dijital platformu tabii'de ekrana gelecek Gökkuşağı Faşizmi adlı yeni belgesel, çarpıcı röportajlar ve etkileyici görüntülerle konunun küresel boyutunu örneklerle ortaya koyuyor.
There is certainly no one gene that makes somebody homosexual or transgender.
Belgeselde lobi ağlarının eğitim, medya ve toplumsal hayata etkileri de mercek altına alınıyor. Uzman görüşleri ve bilimsel araştırmalara yer veriliyor. Tek yönlü bir anlatıdan kaçınılarak izleyiciye kapsamlı bir çerçeve sunuluyor. 6 bölümden oluşan Gökkuşağı Faşizmi belgeseli farklı coğrafyalardan gerçek yaşam öyküleriyle destekleniyor.
Ni siquiera se puede criticar, ni siquiera se les puede molestar. Es una dictadura en la que la figura del lobby LGTBI es todopoderoso.
Gökkuşağı Faşizmi belgeselinin çekimleri aralarında Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İngiltere'nin de olduğu 12 ülkede gerçekleştirildi. 2 yıl aşkın süre titiz bir araştırma ve hazırlık sürecinden geçildi. Konunun küresel boyutu örneklerle ortaya konuldu. TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı, sosyal medya hesabından belgeselin yeni fragmanını paylaştı. Sobacı, en kıymetli varlıklarımız çocuklarımızı kimliksizleştirmeye, en değerli kurumumuz aileyi itibarsızlaştırmaya çalışan bir sapkınlığın anatomisi ifadelerini kullandı. Gökkuşağı Faşizmi bugün TRT'nin dijital platformu tabii'de izleyiciyle buluşacak.
Duyuyor musun? Bunlar faşizmin ayak sesleri.